Enflasyon Temmuz'da %2,6 ile beklentilerin altında gerçekleşti. Yıllık enflasyon %33,52'ye gerileyerek 14 aylık düşüş eğilimini sürdürdü. Ev ve iş yerleri için kira artış oranı da belli oldu. İşte detaylar efendim.
TÜİK Temmuz ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. Yıllık enflasyon %33,52 oldu. Son 14 aylık kesintisiz düşüşünü devam ettirdi. Temmuz enflasyonu %2,34 olan ortalama beklentinin altında %2,6 olarak gerçekleşti. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek son verileri sanal medya hesabından değerlendirdi. Enflasyonun 44 ayın en düşük seviyesine indiğini söyledi. Böylece enflasyon 2021 yılı Aralık ayından sonra ilk kez bu seviyeye inmiş oldu. Şimşek, kira, ulaşım ve eğitim gibi kalemleri kapsayan hizmet enflasyonunun da 3 yılı aşkın bir süreden sonra ilk kez %50'nin altına indiğini vurguladı. Son verilerle ağustos ayında ev ve iş yerleri için kira artış oranı da %41,13 oldu. Eğer kiranız 30 bin liraysa ve kontratınız da bu ay yenilenecekse artış oranınız en fazla %41,13 olacak. Yani 30 bin lira olan kiranız 12.339 lira artarak 42.339 liraya yükselecek. Temmuz'da en çok patatesin fiyatı ucuzladı. %15,92'lik düşüş kaydedildi. Patatesin yanı sıra karpuz, domates ve soğan fiyatlarında da gerileme yaşandı. En çok fiyat artışı ise %26,41 ile doğalgaz ve ilgili abonelik ücretlerinde gerçekleşti. Doğalgazı süt, kırmızı et ve bebek bezi takip etti.